Demokratik Suriye güçlerinden bir açıklama geldi. Deir Zor'da denetim yeniden sağlandı. Tabii ki birazdan Mazlum Ebdi'nin açıklamaları var. Onlara da geçeceğiz. Suriye Demokratik Güçleri Sözcüsü Ferhat Şami, Fırat'ın doğusundaki Deir Zor'da süregelen çatışmaların Diban'daki silahlı güçlerin rejim bölgelerine kaçmalarıyla son bulduğunu ve vilayette kontrolün sağlandığını açıkladı. Ekrandaki o yuvarlak içerisindeki bölümde de biliyorsunuz bugün bir video yayınladı. Bu videoda bugün yine bir araç imha edildi ve o çetelerin kaçışları, kaçış görüntüleri paylaşıldı. Şami şöyle devam etti. Kente dışarıdan giren silahlı gruplar geldikleri rejim kontrolündeki bölgelere geri çekilmek zorunda kaldılar ve kent bu silahlı güçlerin varlığından tamamen kurtarıldı açıklamasını yaptı. Evet, ANHA Münbiç'e yönelik bombardımanın yarattığı yıkımı görüntüledi değerli izleyenler. Türk devleti ve çeteleri Münbiç'in kuzey ve batı kırsalına yönelik saldırılarını arttırdı. Doğrudan yurttaşların evlerini hedef alıyor. Görüntüler paylaşıldı bugün ANHA tarafından. Saldırılarda tüm ağır silahlar, füzeler, obüsler, havanlar ve toplar kullanılmakta diye bir haber paylaşıldı. Evet, Türk devleti çetelerinin bu köyle e, ve beldelere, köylere ve beldelere yönelik şiddetli saldırılarında beş yurttaşın yaşamını yitirdiği, yine dördü Muhsenli köyünden aynı aileden ve yaralanan altı yurttaş da Tehni, Evn, Datat ve Ereb Hesen köylerinden. Bunun da ötesinde yurttaşların evlerinde büyük hasar meydana geldiği görüntülerde de görülüyor. ANHA savaş cephesine beş kilometre uzaklıkta ve çok sayıda top saldırısının hedefi olan Erime beldesindeki yurttaşların görüşlerini de aldı. Yurttaşlar beldelerinde kalmaya devam ettiklerini ve şiddetli bombardımanlarına rağmen direneceklerini bir kez daha dile getiriyorlar o görüntülerde. Değerli izleyenler, köylere sızma girişiminde bulunan çok sayıda çetenin öldürüldüğü bilgileri de geldi. Yine ANHA'nın haberine göre Münbiç köylerine sızma girişiminde bulunan çeteleri fark eden Münbiç Askeri Meclisi'nin karşılık vermesiyle yaşanan çatışmalarda çok sayıda çete öldürülürken çok sayıda mühimmatın da ele geçirildiği açıklandı. Yine bu konuda Demokratik Suriye güçlerine yakın sosyal medya platformlarında görüntülerde paylaşıldı. Evet, Şehba ile ilgili haberle devam ediyoruz değerli izleyenler. Evet. Yine ANHA bir haber daha aktardı. Türk devletine ait bir insansız hava aracı Şehba kantonundaki barajı bombaladığını duyurdu. Saldırıda maddi hasarlar meydana geldi. Can kaybı olup olmadığına dair şu ana kadar herhangi bir resmi açıklamada gelmedi. Deir Zor'la ilgili bir haber yeniden. Deir Zor ve Fırat'ın doğusundaki çeteler bölgedeki şehit mezarlıklarını, köylerin evlerini, su istasyonlarını, kurumlarını ve belediyelerini talan etmeye başladığı bilgileri geldi.
Suriye Demokratik Güçlerinin güvenliğin güçlendirilmesi operasyonu on ikinci günde devam ediyor. Türk devleti ve çetelerinin Münbiç, Tel Temir ve Eyn İsa bölgelerine yönelik kara saldırısı girişimiyle bombardımanları da sürerken diğer yandan da söz konusu çetelerin ve DAEŞ'in gizli hücrelerine, hücrelerine bağlı diğer bazı silahlı gruplar da toplumun en kutsal inanç değerlerini ve mezarlıklarını tahrip et, tahrip ettiği bilgileri de geliyor. Çetelerden arındırılan köylerden çekilen görüntülerde söz konusu çetelerin bulundukları her köyde kamu hizmeti veren kurumların ekipmanlarını yağmaladığı ve talan ettiği gözler önünde değerli izleyenler. Şimdi Şera'la ilgili bir haber var. Türk devleti ve çeteleri tarafından işgal edilen Efrin'in e, Şera ilçesindeki Sultan Murat ile bölgedeki çete ailelerinin tarafından ceviz ve zeytin e, dallarından oluşan kırk dokuz ağaç bugün kesilmiş. Aynı bölgedeki çetelerin aileleri ise Şera'nın Kestela Kışık köyünde olan Şeyh Musa Nas Nasa'nın on beş zeytin ağacını kökten e, kesip kökten çıkarıp arabalarına aldırıp götürmüşler. Yine Türk devletine bağlı çeteler ve aileleri Efrin doğasını kıyımdan geçirmeye devam ediyor. Tarih alanlarını yok ediyor. Demografisini tamamen değiştirmeye devam ediyor Türklerin de desteğiyle. Şimdi e, Demokratik Suriye Güçleri'nden e, önemli bir paylaşım daha geldi. Bir haber daha geldi. E, Havar Haber Ajansı paylaştı. Bir itirafı paylaştı. Güncel bir itirafı paylaştı değerli izleyenler. Demokratik Suriye Güçlerinin Deir başlattığı güvenlik güçlendirme operasyonunda gözaltına alınan Ahmet Hemed Evat El Şavlak adlı çetenin itirafları bölgede oynanan oyunları net olarak ortaya koyuyor. Deir Zor'da bin dokuz yüz seksen dokuz yılında doğan Elbu Camil Lekat aşiretinde olan Ahmet Hemed Eval El Şavlak iki bin on bir iki bin on dört yılları arasında Deir Zor Belediyesi'nde temizlik görevlisi olarak çalışırken DAEŞ'in bölgeyi işgal etmesiyle birlikte Fırat Nehri'nin doğusunda bulunan Demokratik Suriye Güçlerinin kontrolündeki köyüne geçerek motosiklet tamirciliği yapmaya başlamış. Şimdi tabii ki buradaki kendi görevini nasıl bu ajanlaşma noktasına nasıl geçtiğini falan anlatıyor ve bir bölümde diyor ki eğer bize o taraftan bilgi toplayıp bizimle çalışmazsan orada bulunan tanıdıklarımız ve ilişkilerimizle seni ve aileni öldürürüz diye tehdit ettikleri için ben böyle onlara çalışmaya başladım. Ee, e, Ebu Ali'nin kendisinden yüzleri maskeli kişilerin nehrin doğu, nehrin doğu tarafına geçirmesini istediklerini söyledi. Onları diğer tarafa geçirdim ancak yüzleri maskeli olduğu için onları tanımadım diye. Bu konuda son dönemlerde bu geçişler noktasında çok yoğun olduğunu ve yüzlerce kişinin bu şekilde suyun diğer tarafına çeteler tarafından, yine içerideki ajanlar tarafından geçirildiğini de aktardı, itiraf etti. Diğer birçok nokta da var. Şimdi değerli izleyenler, Münbiç Askeri İstihbarat Merkezi de bir açıklama yaptı. Türk Devleti'nin çeteleri ve Hayat Tahrir el-Şam yani El-Nusra çeteleri kentin kuzeyindeki Ereb Hesen köyündeki meclisi kontrol noktalarına, meclis kontrol noktalarına bir kez daha yoğun bir saldırı gerçekleştirdiklerini açıkladılar bu akşam saatlerinde ve çıkan çatışmada beş çetenin öldürüldüğünü ve on birisinin de yaralı olarak yakalandığını, ayrıyeten çok önemli miktarda mühimmatın ve silahın da ele geçirdiğini duyurdu. Şimdi Mazlum Ebdi'nin açıklamasına geçmeden önce Pentagon bir açıklama yaptı değerli izleyenler. Pentagon sözcüsü Tuğgeneral Patrick Ryder, Suriye'nin Deir Zor vilayetinde Suriye Demokratik Güçleri ile Arap aşiretleri arasındaki yaşanan çatışmalara ilişkin yaptığı açıklama aynen şöyle. Çatışmalarda Demokratik Suriye güçlerine destek verecek misiniz sorusuna yönelik DAEŞ'in yenilgiye uğratılması ve bölgesel güvenlik ve istikrarın desteklenmesi için Suriye Demokratik Güçleri ile birlikte, yani Y P G ile birlikte çalışmaya odaklanmış durumdayız ve tek odamız da bu olmaya devam etmektedir. Ee, geçen hafta da aynı açıklamayı yapmıştım dedi ee, Amerika Birleşik Devletleri Pentagon Sözcüsü bugün yaptığı açıklamada. Evet, şimdi Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Ebdi'nin Reuters'a verdiği demeçten birkaç, birkaç başlık sizlerle paylaşmak istiyorum değerli izleyenler. <clears throat> Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Ebdi yaptığı, verdiği röportajda Suriye'nin doğusundaki Arap aşiretlerinin taleplerini karşılama sözü veriyoruz. Yine aşiret liderleriyle görüştüm ve Suriye Demokratik Güçlerine karşı isyan eden onlarca yerel savaşçının serbest bırakılması yönündeki taleplerine saygı duyacağım. Bunu konuşacağız. Deir Zor olaylarına karışanlar için genel af çıkarma kararımız var. Bunu konuşuyoruz. Şikayetlerin giderilmesi için Arap aşiretleri ile gelenleri ve Deir Zor'dan diğer temsilcilerle geniş çaplı bir toplantıya ev sahipliği yapma sözü verdik. Yani iki hafta önce aşiret liderleriyle görüşmüştü zaten. Bu kez aşiret liderleri gelecek, Demokratik Suriye güçlerinin genel karargahında bir toplantı yapacaklar. Şimdi buradaki başlıklarındaki önemli noktalardan bir tanesi tutuklu olanların serbest bırakılacağı, yani bir genel af ilan edileceği yönünde. Genel afın ne zaman çıkarılacağı, genel afın koşulları ve şartları ne olacak, o konuda herhangi bir detay yok. Bu akşam saatlerinde Reuters'ta yayınlandı. Henüz içeriğini tam olarak da almadım. Onu da size söyleyeyim.
Değerli izleyenler, Zap'taki çatışmayla ilgili önemli, gerçekten çok önemli bir detay var. Çünkü e, şunu söyleyeyim. Bugün bir cenaze töreni vardı Türkiye'de. Önce haberin detayına bakalım. Sonra bu cenaze törene ilişkin birkaç şey söylemek gerekiyor. Çünkü dehşet verici bir şey bu. Ee, Zap'taki çatışmalar devam ediyor. H P G Basın ve İrtibat Merkezi e, asker cenazesi elimizde dedi. Evet, onu açıkladı bugün. H P G Basın ve İrtibat Merkezi Türk ordusu Kürdistan Özgürlük Gerillası'nın direnişi ve aktif eylemleri karşısında ciddi bir taktik tıkanma yaşanmaktadır dedikten sonra şu açıklamayı yaptı. Evet, işgalci ordu elindeki, elimizdeki, elindeki savaş taktiğini, medya savunma alanlarını her gün onlarca kez ağır bir şekilde bombalamasına rağmen hiçbir sonuç elde etmemekte. Gerillanın vurucu eylemleri karşısında ciddi kayıplar vermektedir açıklamasında bulundu. H P G Basın ve İrtibat Merkezi açıklamanın devamında aynen şu noktalara değindi. Son olarak Girê Cudî direniş alanındaki kayıplarını da kamuoyundan gizlemiş ve sadece bir askerin cezalandırıldığını ifade etmiştir. Ancak Deniz ve Ünal adlı iki işgalci askerin cenazesi halen direniş alanında olup güçlerimizin denetimindedir. Bu başarılı eylem ile işgalci ordunun ve Türk özel savaş medyasının kamuoyundan gerçekleri gizlediği ve yalan söylediği bir kez daha kanıtlanmıştır. Şimdi değerli izleyenler, bugün e, Ünal Sipahi, ekranda gördüğünüz Ünal Sipahi'nin cenaze töreni vardı İzmir'de. Çelişkiye bakar mısınız? Bakınız, tekrarlıyorum. H P G Ünal Sipahi'nin cenazesi bizim elimizde dedi. Ama bugün İzmir'de Türk televizyonlarının canlı olarak verdiği, şu ekranda gördüğünüz bu canlı olarak yayınladıkları İzmir şehidini uğurladı. otuz yaşındaki kahraman şehidimiz Ünal Sipahi evli ve iki çocuk babasıydı diye onun yaşamını anlattılar. Ve bir cenaze töreni vardı. Ee, şimdi ben ne diyeceğimi şaşırdım şu anda. Bir yandan cenaze töreni, bir yandan H P G'nin açıklaması Ünal'ın ve başka bir askerin, iki askerin cenazesinin çatışma alanında olduğu, denetimimizde, elimizde olduğunu açıkladı. Kim peki bu tabutta olan? Bakınız, Türkiye kamuoyu bunun üzerine mutlaka gitmeli. Bu tabutta olan kim? Tabut boş mu? Kim var içinde? Ailesi gerçekten kendi çocuğunu gördü mü görmedi mi biz bilmiyoruz. Yani o yüzden beklemek lazım. Herhalde görüntüler falan belki de E, H P G ancak öyle ispatlanabilir. Ya da onun kimlik bilgilerini falan alıp kimliğinin şeyini falan mı yayınlar bilmiyorum ben. Önümüzdeki günlerde böyle bir şey yapılabilir mi? Teknik olarak imkan var mı bilmiyorum ama öyle bir ilginç durum var ki bir yandan Türkiye cenaze merasimi düzenliyor Ünal Sipahi için. Ama öte taraftan bugün H P G açıklama yapıp o Ünal'ın ve Deniz ismindeki bir askerin de e, yine çatışmanın çıktığı alanda gerillanın denetiminde olduğunu duyuruyor. Önümüzdeki günlerde bu e, net olarak tabii ki ortaya çıkacaktır. Bilmiyorum. E, şu anda ne desek savaş şeyidir. Yani e, orada neler olup bittiğini biz de tam olarak bilmediğimizden dolayı bu konunun takipçisi tabii ki olacağız. Şimdi değerli izleyenler, e, K C K'nin açıklamasıyla devam edelim. K C K'nin önemli bir açıklaması var. A N F'de yer alan açıklamada DAEŞ saldırıları sonrasında büyük bir alt üst süreci yaşayan ve hala istikrarı sağlamayan Irak ve Suriye, Kerkük ve Deir ez-Zor'da yeni bir gerilim ve çatışmanın içine girmektedir. Kerkük ve Deir ez-Zor'daki eş zamanlı gerilimin spontane veya tesadüf olmadığı, bu gerilimin T C Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın yirmi iki yirmi dört Ağustos Bağdat ve Hewler ziyaretleriyle doğrudan ilintili olduğu açıktır. Nitekim Tayyip Erdoğan ve Hakan Fidan'ın her iki alana ilişkin açıklamaları aynı zamanda Türk devletinin niyet ve beklentilerini net olarak göstermektedir dedi ve Hakan Fidan Kerkük'te dört kişinin ölümüyle sonuçlanan çatışmayı P K K'nın başlattığını belirtirken Erdoğan da Rusya dönüşünde Deir ez-Zor'daki gerilim ve çatışmaları tam zamanında çok iyi ve yerinde gelişmeler olarak nitelendirmiş. Böylece bir çatışmayı başlatan çetelere desteğini net olarak itiraf etmiştir dedi K C K bugün yaptığı açıklamada. Tabii ki e, şeye de değindi, e, Kerkük meselesine de değindi ve şu açıklama geldi. E, Türk Arap Türk, Arap, Türkmen, Asuri, Süryani ve Ermenilerin yüzyıllardır birlikte yaşadıkları Kerkük'ü Türk yurdu, Türkmen kenti ilan eden Hakan ve e, Fidan ve Tayyip Erdoğan işgalci ve yayılmacı emellerini gizlemek için K D P ve Barzani ailesini kullanmaktadır. Son yıllarda Kerkük adeta MİT'in Güney Kürdistan'daki her türlü kirli ajanlaştırma, provokasyonlar yaratma, işgali meşrulaştırma ve kendisini konumlandırma merkezi haline getirmektedir. Doğrudan Ankara'ya ve MİT'e bağlı çalışan Türkmen cephesi ve K D P yönetimi ise Türk toplumu ve Bağdat hükümeti nezdinde itibarı ve inandırıcılığı olmayan Türk devletine ve Erdoğan diktatörlüğüne meşruiyet ve itibar sağlamaya çalışmaktadır açıklamasını yaptı. K C K A N F'de açıklanan, paylaşılan bu açıklamasında. Şimdi değerli izleyenler, tabii ki günün videosu var. Günün videosuna geçelim. Önce Kerkük'le ilgili bir video var. Sosyal medyada çok paylaşıldı. Ben de sizlerle paylaşayım kısa da olsa. Çünkü burada Kerkük'te önceki gün yapılan yürüyüşte Türkmen cephesi dediğimiz Türk e, Kerkük Türkmenlerindir diye bakınız ne slogan.
Bu kadar net değerli izleyenler. Bu slogan şu. Net. Türkmen Cephesi üyeleri itin mitin içerisinde olduğu Türk bayrakları, Türkmen bayrağı değil, Türk bayraklarının dalgalandığı ve Kerkük'ün merkezine yapılan bir protesto. Kerkük Kürtlere mezar olacak sloganları. Peki bu Türkmenlerle kim işbirliği yapmış? K D P. Şimdi bazı arkadaşlarımız kızacak. Öyle şey olur mu? Evet, maalesef K D P bu seçimlerde Türkmen cephesiyle işbirliği yapmış durumda. Şu ana kadar öyle. Bozulmazsa öyle şu ana kadar. Yani Y N K ile Kürtlerle değil ama Türkmen cephesiyle daha üç gün önce Sayın Barzani Türkmen cephesi lideriyle görüştü. Biz de paylaştık onu, değil mi? Görüştüler, konuştular ama iki gün sonrasında Türkmen cephesi üyeleri böyle Kerkük'te, Kürtlerin kentinde Kerkük Kürtlere mezar olacak sloganlarını atıyorlar. Mesele bu kadar basit. Bir şey söylemiyorum buna ilişkin.